Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar ben bu videoyu önem veriyorum. Bu videonun önemli olduğunu düşünüyorum. Lütfen sizler de iyi dinleyin. Kulağınızı videoya verin, sesime verin. Şimdi sevgili dostlar bakın e, Bitcoin'den e, para çıktı. E, bunun ana sebebi de sabahki Avrupa'dan gelmiş olan açıklamalar. E, şu anda Bitcoin'i maalesef e, kendi başına bırakmıyorlar. E, ben her zaman ne diyordum size? E, kripto para piyasasıyla uğraşmaya devam ediyorlar, edecekler. Bundan sonra da e, etmeliler. Neden? Çünkü arkadaşlar rakibiniz yoksa her zaman kendinizi lider hissedersiniz. Haliyle kripto para piyasasının e, çok büyük rakipleri olmasına rağmen Bitcoin otuz bin dolarda çakı gibi kalmıştı. Ama bugün Avrupa'dan sert açıklamalar geldi. E, kripto para piyasasına acilen önlem alınması gerektiği, e, bir regülasyona girmesi gerektiği konusunda açıklamalarda bulunuldu. E, tabii ki e, bu biraz şey oldu arkadaşlar, kelebek etkisi gibi. Yani burada bu olaydan korkanlar satış gerçekleştirdi. Tabii ki o satış gerçekleştirenlerin coinleri yavaş yavaş alınıyor. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başlıyor. Şimdi videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil kesinlikle. Ama sizlere şunu söylemek istiyorum. Ben bu döngüyü, yani şu anda bu olanları, bugünkü olanları hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Neden? Bakın şimdi size örnek göstereceğim. Şimdi bu e, şu anda gösterdiğim lunc tablosu. Bu gösterdiğim arkadaşlar Bitcoin tablosu. Şunu da büyüteyim. Şöyle Lunc'la nasıl aynı olduğunu görün. Bu da arkadaşlar Dogecoin tablosu. Gördüğünüz gibi bu da hemen hemen Bitcoin'le aynı, sert düşüş, sert düşüş, gördüğünüz gibi aynı şekilde Bitcoin'le birlikte hareket ediyorlar. Yani ben bu altcoin'lerin Bitcoin'le hareket ettiği düzeni hiçbir şekilde sevmiyorum, sevmeyeceğim. Ee, gelecekte de sevmiyor olacağım. Çünkü arkadaşlar e, Bitcoin'e bağlı olarak giden altcoin'ler hiçbir şekilde yükseliş gerçekleştirmez. Onu başta sizlere söyleyeyim. Tabii ki bu bugünkü yapılan açıklamadan ötürü Avrupa Merkez Bankası'ndan, Avrupa'dan, Amerika'dan Bitcoin'i sakinleştirici, Bitcoin'in önünü kesici, Bitcoin'in yükselmesini engelleyici açıklamalar yapıyor. Ama ben her zaman şunu savunuyorum. Bitcoin'le uğraşanlar bir gün uğraşılacak duruma gelecekler. Çünkü arkadaşlar Bitcoin'le uğraşarak çok büyük hata yapıyorlar. E, çünkü Amerika'nın kendi içerisinde bir sürü sıkıntısı varken Bitcoin'le uğraşması, kripto para piyasası uğraşması kendilerine çok büyük zarar verecek. Ayrıca Avrupa, Avrupa'nın Batan bankaları olabilecekken, yani şu anda çok büyük e, bankaların likidite problemi yaşıyorken e, kripto para piyasalarıyla uğraşması onlara çok büyük zararlar verecek. Burada arkadaşlar ters psikoloji diye bir şey var. Stockholm sendromu diye bir söz var. Bilmeyenler için söyleyeyim, katiline aşık olma sendromuna Stockholm sendromu deniliyor. Yani size eziyet eden birine aşık olma olayına Stockholm sendromu deniliyor. Yani Avrupa'da, Amerika'da şu anda ben Stockholm sendromu yaşadığını düşünüyorum. Ne kadar çok kriptoyla uğraşırlarsa uğraşsınlar, kendileri de kripto para piyasasında ellerinde bir sürü coin olduğunu hepimiz net olarak biliyoruz. Peki sabahki olaylardan sonra ne oldu? Detaylı olarak anlatacağım. Kısa olarak hemen şunu anlatayım. Arkadaşlar bu kampanya sizler tarafından inanılmaz bir e, katılım sağlandı. Çok fazla kardeşim faydalandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. E, kısa tutacağım, söz veriyorum. Bu anlattığım bir reklam veya aldatıcı haber değil. Onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak ve cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Dostlarım, Binance'e referansımla kaydınızı oluşturur. Hesabınızı doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınız olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper. Tam on üç Bitcoin işlem çiftinde, bakın tam on üç iş, Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansıma kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Değil mi arkadaşlar çok fazla katılım sağlandı diye. Bakın son dört haftada iki bin beş yüzden fazla kardeşim, toplamda da benim aracımla sizlere yapılmış bu kampanyadan tam on binden fazla kardeşim faydalandı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatıyorum. Ee, benim bu kampanyadan bir çıkarım yok, onu başta size söyleyeyim. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için dostlarım, almak isteyen kardeşlerim, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlattım. Şimdi dostlar, geçtiğimiz günlerde şöyle bir olay oldu. Hatta dünden önceki gece şöyle bir olay oldu. S E C Başkanı Gensler bir ifade verdi. Bu ifadede, ifadede arkadaşlar kendisinin ne kadar hatalı olduğunu ve problemli olduğunu, piyasayı hiçbir şekilde bilmediği konusunda Amerika Senatosu uyardı, eleştirdi ve e, biliyorsunuz ki S E C yıllardır, yani yaklaşık beş sene olacak, e, Ripple'la bir dava konusu var. E, yıllardır bu ifadeler Ripple tarafından veriliyor, S E C tarafından veriliyor ama herhangi bir sonuca ulaşılmış değil ve e, Amerikalı hükümet yetkilileri tarafından şöyle bir açıklama yapılmıştı. Ripple'ın on yıl boyunca e, uzayacak davası var, suçu var denilmişti. E, şu anda kripto para piyasasını Ripple zannediyor S E C Başkanı Gensler ama elinde bir bomba tuttuğunun farkında değil. E, Bitcoin bir patlarsa hem e, uğraşan Amerika hükümetini hem de arkadaşlar karşısında duranların hepsini patlatacak vaziyette. Bakın şu anda Bitcoin'in karşısında duruyorlar. Bitcoin'le Bitcoin'in karşısında duruyormuş gibi gözüküyorlar ama dijitalleşmenin zirvesinde Çin var. Ondan sonra Amerika var, Hindistan var ve Avrupa var arkadaşlar. Yani Çin, Amerika bunlar neredeyse kripto para piyasasını yasaklayacak konuma gelmişken ki e, Çin'de şu anda kripto para piyasaları yasa dışı arkadaşlar. Yani Çin'de bir kripto işlemi yapar ve yakalanırsanız bunun bir hapis cezası var. Haliyle Çin bunu yasaklamışken e, elinde en büyük e, Bitcoin'i tutan da e, ülke, firma mı diyeyim, yani artık sonucunu siz düşünün. Kim ne derse desin arkadaşlar, bu ülkeler dijitalleşmenin zirvesinde. Haliyle bu ülkelerin yapacağı açıklamalar tabii ki önemli ama kendilerinin yapmış olduğu dijital yatırımlarda e, şu anda kripto para piyasasının ne kadar değerli olduğunu bizlere gösteriyor. Arkadaşlar sabah saatlerinden itibaren e, yaklaşık e, elli altmış milyar dolar arası para çıktı. Bitcoin yirmi sekiz bin sekiz yüz dolarları gördü. Ondan sonra bir tepki verdi. Yani orada bir kelebek etkisi olduktan sonra artık kelebek ömrünü tamamladı. Ondan sonra da yeniden alımlar gerçekleşti. Alttan toplayan kişiler yeniden piyasaya on milyar dolar soktu. yirmi dört saatte kripto para piyasası hacmi altmış milyar dolara gelmiş vaziyette. Gayet iyi arkadaşlar. Hacim kötü değil, onu size söyleyeyim. Tabii ki yüz milyar dolara çıkması da bizim tarafından bizim tarafımızdan isteniyor. Ama şu anda altmış milyar dolar da Bitcoin'in otuz bin dolar e, senaryosunda çok çok iyi bir hacim. Piyasa hakimiyeti, kripto para piyasasının piyasa hakimiyeti Bitcoin'de yüzde kırk altı nokta bir, Ethereum'da ise yüzde on dokuz nokta üç. Yine söylüyorum arkadaşlar. Altcoin'lerde bir rally bekliyorsanız Bitcoin'in dominansını, yani şuranın yüzde kırk yedilerin üstünde sabitlenmesi gerekiyor. Diğer türlü zor. Ee, içimden geçeni de söyleyeyim. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ben yeniden Bitcoin'in kısa süre içerisinde kendini otuz bin doların üzerine atıp otuz iki bin üç yüz o önemli direnci tekrar deneyeceğini düşünüyorum. İçimden geçen bu tabii ki. Videoda söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, sinyal veya yeni yönlendirme değil. Yine tekrar söyleyelim. Tamamen doğru bilgileri doğru şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. Herhangi bir trade ya da herhangi bir yönlendirme, e, yatırım yapmanız için söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü sizlerin parası benim için değerli. E, kaybetmeyin. Kaybetmenizi istemem. Paranızın tamamıyla işlem açmayın. Riskli işlemlere girmeyin. Üzüleceğiniz rakamlarla e, pozisyonlar açmayın. E, sabrınız kadar işlem açın. Sevgili dostlar, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. E, şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlar. Hoşçakalın.